Merhaba, ben Elçin. Excel'de verilerinizin çıktısını almak istiyorsunuz. Yani yazdırmak istiyorsunuz. Ama yazdırmaya çalıştığınızda verilerinizin tam bir sayfaya sığmadığını gördünüz. Veya Excel'de uzunca veri setiniz olan bir verinin çıktısını almak istiyorsunuz. İlk sayfada başlığı varken diğer sayfalarda başlık gözükmüyor. Dolayısıyla bu verilerin ne olduğu anlaşılmayabiliyor. Bu diğer sayfaları da üstte veya soluna nasıl başlıkları ekleyebileceğimizi bu videoda göreceğiz. Bunların dışında yazdırma ile ilgili birçok ipucunu bu videoda bulabileceksiniz. Bu video başlangıç seviyesi için uygun bir videodur. Bu ipuçlarının neler olduğunu görebilmek için hadi videoya. Öncelikle burada bir veri setim var ve bu veri setiyle ilgili iki tane grafiğim var. Yöneticiniz dedi ki bu verilerin hepsini tek bir sayfada A dört kağıdına basıp getirir misin dedi. Siz de çıktısını almak istiyorsunuz. Ama en başa dönelim. Excel'de nasıl yazdıracağınızı bilmiyorsunuz. Bunun birden fazla yöntemi var. İlk olarak dosya sekmesinden yazdıra tıklayabilirsiniz. Burada tanımlı bir yazıcı çıkıyor olması lazım. Eğer tanımlı yazıcınız burada yok ise bilgi işlem uzmanınıza bir danışmanızı tavsiye ederim. Ve buradan yazdıra tıklayabilirsiniz. Bu yazdırma sayfasına geldiğinizde size sağ tarafta yazdıracağınız sayfanın ön izlemesini verir. Burada kaç sayfaya yazdıracağını gösterir. Buradaki oklara basarak diğer sayfalarında nasıl gözüktüğünü görebilirsiniz. Ön izlemeden gördünüz ki sizin çıktı almak istediğiniz sayfa dört sayfaya yazılmış ve bilgiler tam bir sayfada değil, hep yarım yarım gözüküyor. Bunu bu şekilde istemiyorsunuz. Bunu yapmanızın bir yöntemi buradaki ayarların en altında ölçeklendirmedir. Ölçeklendirme yok yazıyor şu anda. Buna tıkladığınızda size seçenekler geliyor. İlk seçenek sayfayı bir sayfaya sığdır. İkinci seçenek tüm sütunları bir sayfaya sığdır. Son seçenek ise tüm satırları bir sayfaya sığdırır. Biz hepsini bir sayfaya sığdırmak istediğimiz için sayfayı bir sayfaya sığdıra tıklayıp ardından yazdır butonuna basabiliriz. Burada ise bu yazdırdığınız sayfadan kaç tane almak istediğinizi gösterir. Yani bu sayfadan beş tane yazdırmak istiyor olabilirsiniz. Buradan arttırıp azaltabilir veya direkt bu alanı seçip silip yeni sayınızı, yeni kopya sayınızı yazabilirsiniz. Aynı şekilde bu sayfada sayfanızı dikey mi yoksa yatay mı yazdıracağınızı da seçebilirsiniz. Yatay dediğinizde fark ettiyseniz sağdaki ön izlemenin alanı da değişti. Burada ise yazdıracağınız kağıt boyutunu seçmeniz gerekiyor. Genelde şirketlerde A dört kağıdı olduğu için A dört seçili kalabilir.
Eğer çok fazla veri setiniz varsa, yani çok büyük bir veri setiniz varsa ve şirketinizde A üç kağıdı varsa, isterseniz A üç kağıdını da yerleştirip A üçe de çıktı alabilirsiniz. Şimdilik A dördü seçiyorum. Bir de burada önemli olan kenar boşlukları. Şu anda normal kenar boşlukları diyor. Buraya tıkladığımda size seçenekler var. Daha geniş, daha dar. Kenar boşlukları dediğim şurada mavi çizgiyle gördükleriniz buradaki yanlardaki çizgiler. Nasıl olduğunu görmek için önce bunu dikey yapalım. Ardından kenar boşluklarına basıp özel kenar boşlukları diyelim. Özel kenar boşlukları dediğinizde daha detaylı bir sekmeye geldiniz. Burada üstünde ne kadar boşluk olacağını, verinizin üstünde yani, solunda, sağında, altında ne kadar boşluk olacağını, eğer sayfanızda üst bilgi veya alt bilgi varsa bunların ne kadar olacağını buradan değiştirebilirsiniz. Veya burada verileriniz sola yanaşıksa yatay olarak veya dikey olarak ortalayabilirsiniz. Burada sola ve üste yanaşık ise yatay olarak ortalayabilirsiniz veya dikey olarak ortalayabilirsiniz. İkisine de bastığınızda veriniz ortaya gelecek. Buradaki kenar boşluklarını ise buradaki oklara basarak arttırıp azaltabilirsiniz. İsterseniz de sıfırlayabilirsiniz. Tamam dediğinizde gördüğünüz gibi solundaki boşluklar sıfırlandı ve daha çok üstte yanaşmış oldu. Bunu tekrar değiştirip normal boşluk yapabiliriz. Yazdırmak için başka bir seçenek ise kısa yol kullanmak. Klavye kısa yollarından klavyenizde C T R L'ye basılı tutarak P tuşuna basarsanız yine buradaki yazdır adımına geleceksiniz. Diğer bir seçenek ise yukarıdaki sekmelerden sayfa düzeni sekmesi. Sayfa düzeni sekmesinde yazdırma alanı belirleyebilirsiniz. Örneğin buradaki verilerden her birini değil de sadece grafiğimin ve üstteki tablomun olmasını istiyorum. Bu alanı seçtim ve yazdırma alanına gelip yazdırma alanı belirle dedim. C T R L P kısa yolunu kullandığımda gördüğünüz gibi artık en alttaki grafiğim yok. Sadece ikisi gelmiş durumda. Ve sayfayı biraz önce ortaladığım için ortaya kaymış durumda. İstersem yine özel kenar boşluklarından buradaki ortalamamı kaldırabilirim. Ve gördüğünüz gibi artık ortada değil, yukarıda verim. İsterseniz bu belirlediğiniz yazdırma alanını tekrardan temizleyebilirsiniz veya yeni bir yazdırma alanı ekleyebilirsiniz.
Yöneticiniz dedi ki bu ilk veri tablonuz bir sayfada olsun, şu aşağıdaki iki grafikte ikinci sayfada olsun dedi. Siz de ilgili alanı seçtiniz ve yazdırma alanı belirle dediniz. Ve ardından dosya altından yazdıra tıkladınız. Fakat nasıl ayıracağınızı bulamadınız. İsterseniz iki seferde yapabilirsiniz. İlk seferinde bu alanı seçip yazdırma alanı dersiniz. İkincisinde buradaki alanı, yani iki grafiğinizin olduğu alanı seçip yazdır diyebilirsiniz. Ama bu şekilde uğraşmaya gerek yok. Sürekli bu verilerin çıktısını alacaksanız bunun ayarlaması mümkün. Bu da sayfa sonları özelliğiyle. Normalde yazdırma alanı belirlediğinizde bu sağ aşağıdaki en sağdaki seçeneğe, yani sayfa sonu ön izlemeye tıkladığınızda size koyu mavi ile hangi alanın seçildiğini gösterir. Siz buraya gelip burayı bir sayfa sonu yapmak isterseniz buraya tıklayıp sayfa sonu deyip sayfa sonu ekle diyebilirsiniz. Fakat daha önce sayfayı bir sayfaya sığdır dediğiniz için ikisini iki ayrı sayfaya sığdırmıyor. O yüzden şimdilik ölçeklendirme yok diyorum ve Escape'e basıyorum. Gördüğünüz gibi farklı koyu mavi çizgiler geldi. Çünkü biraz önce sayfa sonu olarak belirledim ve burayı artık koyu mavi ile ayırdı. Koyu mavi demek sizin artık yeni yazdırma alanlarınız anlamına geliyor. İsterseniz buradaki alana gelip burayı aşağı yukarı şeklinde oynatabilirsiniz. Bu kesikli alan ise sizin yine ara yazdırma alanını gösteriyor. Örneğin yazdırma ön izlemeye baktığımda gördüğünüz gibi bu ilk sayfada ama diğer sayfaların yarısı taşmış durumda. Tam da buradaki çizgiden taşmış durumda. Eğer bunları sığdırmak istiyorsam buradaki kesikli çizgiyi en sağa doğru taşımam gerekiyor. Tekrardan C T R L P'ye basıp yazdırmak istediğim yere geldiğimde gördüğünüz gibi ikisi iki farklı sayfada oldu. Sayfa düzeni altında burada bir ölçeklendirme var. Yani size diyor ki ben bunu yüzde seksen üçe sığdırıyorum bir sayfanın diyor. Bunu buradan arttırıp azaltabilirsiniz. Veya buradaki örneğin bazı satırları gizleyeyim. Buradaki alanımı küçülteyim. Buradaki alanımı tekrardan yüzde yüz yaptığımda gördüğünüz gibi tekrar o kesikli çizgiler ortaya çıkacak. Dolayısıyla aslında benim buraya taşırken yaptığım şey bunun ölçeğini de küçültmek oldu. Buradaki alanlarla da isterseniz oynayabilirsiniz. Size aynı zamanda hangi sayfaya yazdıracağını da burada veriyor. Kenar boşluklarını en son yazdırma kısmına geldiğinizde de değiştirebileceğiniz gibi burada sayfa düzeni altından kenar boşluklarından değiştirebilirsiniz. Veya yatay dikey yönlendirmenizi aynı şekilde buradan yapabilirsiniz.
Ve yazdırma boyutunuzu da yine aynı şekilde buradan ayarlayabilirsiniz. Bu yaptığınız ayarlamalar sadece ilk sayfanız için geçerli oldu. Bu Excel'de birden fazla sayfalarınız var. Her biri için farklı farklı ayarlamalar yapabilirsiniz. Ve bütün çalışma kitabını yazdırmak istiyorsanız da yazdırma seçeneklerine geldiğinizde buradaki etkin sayfayı yazdır yerine tüm çalışma kitabını yazdır dediğinizde gördüğünüz gibi iki sayfadan on iki sayfaya çıktı. Ve artık diğer sayfalarda gözüküyor. Fark ettiyseniz buradaki sayfam yatay yönlendirmede ama diğerleri dikey yönlendirmede. Dilerseniz bunları değiştirebilirsiniz. İsterseniz Escape'e basıp da bu alandan çıkabilirsiniz veya geri tuşuna basabilirsiniz. Peki böyle uzunca bir veriniz var ve bunun çıktısını almak istiyorsunuz. Çıktısını almak için C T R L P kısa yolunu kullandığınızda bir bakıyorsunuz ki diğer sayfalarda başlıklar yok. Her sayfaya başlık getirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Bunu nasıl yapacağız peki? Sayfa düzeni altından yazdırma başlıklarını tıklayın. Burada önce yazdırılacak alanı seçip sonra ardından üstte yenilenecek satırları seçebilirsiniz. Yazdırma alanımı seçiyorum. Enter'a bastım. Üstte tekrar edecek satırlar ise buradaki birinci satırım olacak. Aynı şekilde eğer solda da sizin tekrar edecek sütunlarınız varsa, yani sağ tarafa doğru çıktı aldıkça yine soldaki başlıkların olmasını istiyorsanız buraya da yine aynı şekilde giriş yapabilirsiniz. Tamam dediniz ve ardından yazdırmak için C T R L P kısa yoluna bastınız. Artık diğer sayfalara bastığınızda gördüğünüz gibi her sayfanın başında o sizin belirlemiş olduğunuz başlıklar bulunuyor.